Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ammar Kayra. Bugün yanımda babamla birlikte Clash of Clans diyorum. Clash Royale oynuyoruz. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum. Bir dakika lan. Ne yapıyorsun? Hile mi yapıyorsun?
Yo.
Bir dakika. Bu güçlü mü?
Evet.
At şunu. Ben anlamam.
<laughs> At at anlamam.
Patlatırım lan seni. Hı. İskelet ordusu saldır.
Allahu Ekber. <laughs> O iskeletler. <laughs> Ordusu değil o.
Oo.
İddialı arkadaşlar. Arkadaşlar ben de babamı çok zorlamayacağım. Ayıp olmasın.
Yok bir de zorla istersen.
Öylesin.
Eşeğin sıpası. Kim önde şu anda?
Ben.
Kimse. Niye?
Bak, kaleni almadım da kalenin canına bak. Allahu Ekber. Saldım benim deveyi.
Senin dev hangisi lan?
Onu çok zor durdururuz. <laughs>
Hadi ejderhalar. Yakın şunu. Yakın yakın. Yakın.
Deveye baksana baba.
Bu dev bende niye yok?
Şimdi de çok garip garip desteler var. Öyle yaptım.
Ama bu hile.
Tamam.
Hile bu.
Babam öylesine kart atıyor.
Ne yapacağım oğlum?
Babam önüne gelirse atıyor.
Tiya.
Kolay.
Ulan sahtekar.
Ne? Ne istiyor atayım? Her şey nasıl diyeyim? 3 tane kartın arasından bir tane seçebiliyoruz. Sonra nasıl diyeyim? Böyle bayağı kartın arasından 10 tane, ay 8 tane seçiyoruz.
Ben tanımıyorum kartları. O yüzden bana hile yapma.
O zaman Allahu Ekber 3'e çekiliş açtım.
Tamam.
Bak şey şuna tıkla. Tamam.
Tamam. Ne oldu şimdi?
Kart seç. Bak bekle.
Ben anlamıyorum ki oğlum, neyi seçeceğim?
Seç işte bir tanesini.
Şu 7 numara benim hoşuma gitti.
<laughs> O 7 numara değil baba. O 7 iksir.
Tamam ben... Tamam adı 7 numara.
Adı 7 numara. Adı elektro devam. Borçum ben önüme ne gelirse alıyorum. Hiç şey yapmıyorum. Deste kurmaya çalışmıyorum.
Git lan. Ne bakıyorsun? Hilebaz. Hadi.
<coughs> Başlıyor.
Bakma lan bana.
Tamam Allah Allah yemedik.
Şu hilebazı bir atayım bakayım. Neymiş bu hilebaz? Ne?
Babam bütün yedilik şeyleri almış.
Ne yapacaktım oğlum? Birlikleri mi alacaktım?
Baba birlikler şey. Yani nasıl diyeyim? Birlikler çok ölür.
Seninki niye 11?
Benimki niye mi 11?
Evet.
Neresi 11?
Hadi kuşum. Uç kuşum.
Kuş mu?
Kuş ulan işte.
O benimki kuş olmasın?
İddialı. Allahu Ekber. Oha oha. Babam ne yapıyor? Al savun bakayım.
Ben savunmayı sevmem.
Ben Allahu Ekber. İksir toplayıp yine oraya.
Nereye atacağım oğlum?
<laughs> Baba iksir topluyor. <laughs> O da arkaya atman lazım.
Ne demek lan o? Arkaya nereye?
Yani kalelerin arkası. <laughs>
Girdap.
Girdap mı?
Hadi kuşum uç.
Baba o kuş değil.
Biliyorum be oğlum. Makara yapıyorum ya.
Minyon o minyon. Bak benimki kuş. Benimkinin adı Anka kuşu. Anka'ymış. Gel lan Anka.
Oğlum benimki hiç saldırmıyor ki.
Hadi be artık balıkçı. Vur artık. O uçana kadar öldü zaten. Ya tamam. Bak şimdi size nasıl geliyor. Acımak yok. Bak. Öylesine kart atıyor. Gelişi görüyor musun? Geliş güzel geliyor. Yeni kartla vuruyor falan oluyor. Babam ne oluyor?
Ne oluyor lan? Yeter lan benden bu kadar.
Kapatıyorum.
Kapat. Hadi bay bay.
Ya kapat diyor. Yenildi.